AVRUPA'DAN ASYA'YA YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün revani yapıyorum. Portakal, köri ve mısır unu da ekledim. Muhteşem oldu arkadaşlar. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tatlının şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için üç su bardağı su, iki buçuk su bardağı da toz şekeri uygun bir tencereye alıyorum. Bir ince limon dilimi bırakıyorum. Tahta kaşıkla bir iki çevirip karıştırıyorum ve ocağa kaynamaya alıyorum. Şerbet kaynamaya başlayınca beş dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. Sonrasında soğumaya alıyorum ve soğuma esnasında yarım portakalın suyunu da içine ekliyorum. Şerbet soğurken revaninin kekini yapıyoruz. dört adet yumurtayı uygun bir kaba alıyorum. bir su bardağı toz şekerini de ilave edip mikserin yüksek devrinde tamamen krema kıvamına gelinceye kadar karıştırıyorum. Ve sonrasında bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Ve katı malzemelerimizi eleyerek ekliyoruz. Yarım su bardağı mısır unu, yarım su bardağı normal un, bir su bardağı irmik, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum. Bu malzemeleri eledikten sonra bir adet portakalın rendesini ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da köri ekliyorum. Bir el çırpıcısıyla karıştırıyorum. Ve revani hamurum hazır. Ben tepsi olarak dikdörtgen borcam tepsi kullandım. Bu ölçülerde bir tepsi kullanabilirsiniz. Ama fırın tepsisi kullanmayın. Fırın tepsisi için buhar çok az olur. E, revaniniz çok ince olur. Tepsiyi birkaç kez tezgaha vuruyorum ve içindeki kabarcıkları çıkartıyorum. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişirdim. Tatlıyı fırından çıkardıktan sonra beş dakika kadar bekledim. beş dakikanın ardından şerbetiyle buluşturuyorum. Şerbeti soğuktu arkadaşlar. Şerbetin tamamını döktüm. Bir iki saat kadar sonra tatlım servise hazır. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Revani'de portakal aromasını sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Mısır kokusu hiç hissedilmiyor. Gerçekten gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bir tarif. Eğer bu videoda sizlerle ilk defa karşılaştıysak kanalıma abone olup zile de basın ki sürekli karşılaşalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde sizleri bekliyor olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.